Bu güzel toplantı huzur vermeliyken bize hüzünle ayrılıyoruz okulumuzdan ve öğretmen, öğretmenlerimizden. Hepimiz için çok farklı, çok özel. Çünkü bugün biz yuvamızı arkamızda bırakıp yeniye, güzele ilerlemenin umudu, okulumuzu terk etmenin verdiği kırgınlıkla birbirine karışmış yürüyoruz.
Sizlerden emanet olarak aldığımız değerli evlatlarınızı, idarecilerim, öğretmenlerim ve tüm çalışma arkadaşlarım ile birlikte özgüveni yüksek, ne istediğini bilen, hedefleri için cesaretle hareket eden, bilgili, görgülü, ülkesini ve insanları seven bireyler olarak sizlere takdim etmekten dolayı büyük mutluluk ve heyecan duyuyorum. Sayın veliler, öğrencilerimize bundan sonraki başta eğitim öğretim hayatları olmak üzere tüm girişimlerinde ve çalışmalarında başarılar diliyorum. Çocuklarınıza olan desteklerinizin ve güvenin devamını temenni ediyorum. Değerli öğretmen arkadaşlarım, bir anne ve baba şefkatiyle kucaklayıp erdem ve bilgiyle donattığınız bir nesli daha bugün buradan uğurluyoruz. Onlara gösterdiğiniz rehberlik, şefkat ve ilgi için sizlere ne kadar teşekkür etsem azdır. Sevgili genç arkadaşlarım, okula ilk başladığınız günden bugüne değin eğitildiniz, bilgi ve erdemle donatıldınız. Bugün bir mezuniyet yaşıyorsunuz. Biliniz ki her mezuniyet bir başka basamağın başlangıcıdır. Okul günleriniz okul anılarına dönüşecektir.
Sizleri gelecekte başarıyla okulunuzu, bizleri ve ailenizi en iyi şekilde temsil edeceğinize olan inancım tamdır. Sevgili gençler, üç şeyden asla vazgeçmeyiniz. Sağlık, sevgi ve saygı. Bu üç şey size, ailenize ve ülkenize mutluluk getirecektir. Sağlıklı düşünen insan çok çalışacak, saygılı olan kişi başkalarını fark edecek ve sevgi dolu kişi de başta kendi ülkesi olmak üzere tüm insanlığı sevecektir. Hızla değişen bu dünyada değişime ayak uydurmak, muasır medeniyetler seviyesine bizleri taşımak için şarttır. Sizlerden dürüst, çalışkan, sevgi dolu, adil, iyi bir insan, değer ve tutumlara bağlı olmanızı arzuluyorum. Değerli gençler, ülkemizin umudu ve güvencesi sizlersiniz. Ülkenizi ve milletinizi sevin. Ailenize, ülkenize ve milletinize layık bir fert olmak sizin en öncelikli hedefiniz olsun. Çok kısa bir süre önce bu okulda göreve başlamış olmama rağmen sizleri çok sevdiğimi ifade etmek isterim. Sizlere bundan sonraki yaşamınızda başarılar diliyorum. Sizin başarınız bizim gurur kaynağımız olacaktır.
Adım yok, memleketim yok benim. Sizden sonra da dolup boşalacak bu sınıflar. Duvarlara, sıralara sindi şimdiden umudunuz, sevinciniz, düşleriniz. Mezun olup gidiyorsunuz ya, hep kulaklarımda çınlayacak sesiniz.
Bizim amacımız akademik eğitimin yanında onları sosyal olarak hayata hazırlamak, hayatın tüm zorluklarına karşı onları dimdik ayakta tutabilmektir. Sizleri iyi birer vatandaş olarak, sevgili çocuklarım, sizleri iyi birer vatandaş olarak yetiştirmeye çalıştık. Sizlere ahlaklı, dürüst olarak kalabilmeyi, yaşamınız boyunca yanlışa dur diyebilmeyi öğrettik. Bunları hiçbir zaman unutmamanız dileğiyle. Öğretmenlik hayat boyu sürer. Öğretmenlik ölene kadar devam eder. Bu böyle bir meslek. İşimiz bitti, işte mezun oldunuz, gittiniz değil. Bizim tüm arkadaşlarım adına söylüyorum. Sizden sonraki yaşamınızda da her zaman için doğru yaptığınız, iyi yaptığınız her şeyde yanınızda olacağız.
Bu inançla öğretmenleriniz olarak hayatınız boyunca yapacağınız tüm işlerde başarılar diliyorum. Sağlık, sıhhat, mutluluk diliyorum. Ve sevgili velilerimize şunu söylemek istiyorum. Lütfen öğrencilerimize, çocuklarımıza iyi bakın. Sevgili çocuklarım, değerli öğrencilerim, sizleri çok seviyorum. Bundan sonra da bu okulun kapısı sizlere her zaman açık olacaktır.
Kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir. Kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir. Çok sevmeli herkesi, sevgi ömrün neşesi. Dünyada en güzel şey, kalpte insan sevgisi. Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin yeter. Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin yeter.
Ulusumuzun bağımsız, bağımsızlık sembolü olduğunu biliyor ve onu teslim almaktan gurur duyuyoruz. Bugünden itibaren teslim edeceğimiz güne kadar gururla taşıyacağımıza, bu kutsal emaneti bizden sonraki sınıflara devredeceğimize söz veriyoruz. Şaka yapmayın, çok üzülür. Bizim Emine Çamyar okulumuzun gülüdür. Hem hanımefendi Pınar Alemdar. Hafızalarda iz bırakır Seniye Şimşir.
Bir dem gelir şadan olur, bir dem gelir giryan olur, bir dem sana sıtkış gibi şol zemheri olmuş gibi, bir dem beşaretten doğar hoş bağ ile bostan olur. Bir dem gelir İsa gibi ölmüşlere diri kılar. Bir dem gelir İsa gibi ölmüşleri diri kılar. Bir dem girer kibir evine, Firavun ile aman olur. Bir dem döner Cebrail'e rahmet saçar her mahfile. Bir dem gelir gümrah olur miskin Yunus hayran olur. Bir dem girer kibir evine, Firavun ile aman olur. Bir dem döner Cebrail'e rahmet saçar her mahfile. Bir dem gelir gümrah olur miskin Yunus hayran olur.
Dere boyu kavaklar, dere boyu kavaklar, açtı yeşil yapraklar, açtı yeşil yapraklar.
Ahmetcan kes.
Acıma acıma.